I have operator for you, Jet.
Okay, thank you.
Ferit benim skora bak.
Son sayı.
Bak görüyor musun Omen'i nasıl hizmet ediyor bana Sami amına koydum. <laughs> Normalde ana avrat söverler amına koyayım.
They don't like A. I have my setup.
Şu an kölem ya, köpeğim. Bak bak şimdi bak. Omen go away, go away bro. Go away.
Okay.
Bak bak nasıl gidiyor, sorgulamıyor bak bak.
You want me to leave B?
Okey.
No no Omen Omen, stay B, stay B, stay B.
Yeah.
<laughs> Köpeğim ya.
Come see de, come see de, come see de, come see de Ferit.
Come see, come see Omen, come see.
Çekilin yolumdan.
See a lot, see a lot. One on C, one on C, Cypher.
One mid, one mid.
<laughs> Geldi amına koyayım.
Ya sikeyim geldi adam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gülo elo.
Ananın.
Pes et. Yok gözünü.
Garage. Garage coming.
Kafes tetiklendi.
Jumping, he's jumping. B and one close, close garage on window.
Something B.
Spike yerleştirildi.
Nice oğlum.
One more.
Yüküm kalmadı. Tamam.
Ha.
Oh. <laughs>
<laughs> Care should go B, bro.
Görüş sağlıyorum.
You got this guys.
Ayakta kalan son oyuncu.
Left side mid is pushing to the right.
Bir düşman kaldı.
Double door, double door I guess.
Ceiling, ceiling.
Nice.
Nice Omen. Good job mate, good job.
Eyvallah lan.
GG, guys.
GG.
GG.
GG's, GG's.
Tek tabanca.
Nice you, nice you, nice you.
Savunucular kazandı.
Pam pam.
Devam etmeliyiz.
Ayıp değil. Ayıp tabi de bir roundçuk yaptık ya. Şaka yaptık. Omen kardeşimize. Bak ama sonra övdüm çok.
Nice dedi, good job dedi. Daha ne desin ya?
Tabii good job dedim, nice dedim. Helal lan dedim.
Tabi, tabi.
Oğlum ben 15 entry falan almışımdır diyordum da 9 almışım. Oh be abi. Karşıda ölümsüz 1 varmış, 2 varmış. Gerçi bizde 2 var.
Bizde de iki.